M&I. Hepinize merhaba M&I takipçileri. Bu ilk gündem bölümümüzde size Amerika'nın Türkiye'ye yaptığı dolar yaptırımına karşı Türkiye'nin yanında duran 7 ülkeden bahsedeceğiz. 7. İran. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Behram Kasimi, Türkiye'nin arkasında olduklarını, ABD'nin Türkiye'ye karşı yanlış politika izlediğini söyledi ve bu yöntemin bir sonuca varmayacağını dile getirdi. 6. İtalya. İtalya Dışişleri Bakanı Enzo Moavero Milanesi bir gazeteye verdiği röportajda Türkiye'ye dayanışma mesajı göndermiştir. Türkiye krizi hepimiz için kötü bir haberdir demiştir. 5. Almanya. Birçok kez Türklere karşı sergiledikleri tutumları kötü olsa da Amerika karşısında Almanya'da Türkiye'nin yanında olduğunu belirtmiştir. Bunların hukuka karşı olduğunu ve Avrupa için zararlı olacağını söylemiştir. 4. Pakistan. Pakistan Dışişleri Bakanlığı ABD'nin Türkiye'ye karşı aldığı yaptırım kararını eleştirerek Pakistan Türkiye'nin bölgesel ve uluslararası barış ve istikrarı yönelik çok değerli rolünü takdir etmektedir. Aynı zamanda Türkiye, küresel ekonominin motoru ve önemli bir üyesidir. Pakistan halkı ve hükümeti Türkiye'nin barış ve refah anlayışını güçlü desteğini bir kez daha yineler ve bu ortak hedeflere ulaşma yolunda her zamanki gibi yanında olacaktır açıklamasında bulunmuştur. 3. Rusya. Erdoğan, Türkiye'ye yönelik dolar operasyonunun ardından diğer ülkelere milli paralarla ticaret yapma çağrısında bulunmuştu. Rusya bu çağrıya destek verirken bunu bütün ülkelerle gerçekleştirmek için çabaladıkları açıklandı. 2. Katar. Katarlı yazar ve medya yöneticisi Jaber El-Harmi, ABD'nin Türkiye'ye açtığı ekonomik savaşa ilişkin açıklamalarda bulundu. Türkçe tweet atarak Türkiye'ye destek olan Harmi şu ifadeleri kullandı. Amerika'nın Türkiye'ye karşı birlik olup savaş açması beklenen bir şey. Türkiye'nin Müslüman bir ülkenin ekonomik ve siyasi açıdan bağımsız olmasını kabullenemiyorlar. Ama bazı Arapların Türkiye'ye açılan savaşa sevinmeleri ve destek vermeleri büyük alçaklıktır. Öte yandan Katar'da birçok vatandaş ellerindeki dolarları TL'ye çevirerek Türkiye ve Türk halkına destek verdi. 1. Lübnan. Sayda'da şehrinde Türkiye'nin ekonomisiyle dayanışma kampanyası başlatıldı. TİKA 2018 Tecrübe Paylaşım Programı kapsamında gönüllülerimizin misafir kaldığı merkezin Lübnanlı üyesi Süha Maruf dolarınızı 1 TL'ye çevirin, Türk tahvili satın alın kampanyası başlattı. İlk gündem mi bölümümüzün sonuna geldik. Eğer gündem mi bölümümüzü sevdiyseniz video like atıp kanalımıza abone olarak devamını sağlayabilirsiniz. Yorum, istek ve önerileriniz için yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.